Nevşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü Halk Oyunları Topluluğu Kulüpler Arası Halk Oyunları İl Birinciliğinde iki kategoride il birinciliğini elde etti. Nevşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü Halk Oyunları Topluluğu, Damat İbrahim Paşa Spor Salonu'nda düzenlenen Halk Oyunları Federasyonu ve Nevşehir Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüğü işbirliğinde düzenlenen okul sporları ve kulüpler arası halk oyunları il birinciliğinde Yıldızlar ve Büyükler kategorisinde Nevşehir birinciliği elde etti. Mehmet İzci yönetiminde çalışmalarını sürdüren Nevşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü Halk Oyunları Topluluğu, okul sporları ve kulüpler arası halk oyunları tarafından 27-28-2019 tarihleri arasında Adana'da düzenlenecek grup yarışmasında Yıldızlar ve Büyükler kategorisinde Nevşehir'i temsil edecek.